Merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili e, koçlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Hadi bakalım günün enerjisinde şöyle sabah enerjimizi toparlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı açıyorum. Videolarımızı sabah çekiyoruz arkadaşlar. Sabah saat işte yedi gibi, mesela şu an saat yedi buçuk civarı olması lazım. Ee, o tarzda çekiyoruz ama muhakkak saat on ikide yayınlanıyor videolarınız. O yüzden e, sizlere de bilmenizi istiyorum. Ve şöyle sizlere fincanınızı göstereyim. Evet, harikasınız. Başlayalım sevgili koçlar. Bakalım günün enerjisinde neler var? Fal hanem bizlere neler söylüyor diyelim. Evet, elli rakamını görüyorum sevgili koçlar. Planlamış olduğunuz düzenekteki şeyler, artık planladığınız ne varsa, çünkü bir yola çıktığınızı görüyorum. Bu yoldan üç defa gidip dönmüşsünüz arkadaşlar ama üçüncü defa tekrar yeniden deneyimlemek ve denemeyi e, istemişsiniz. O yüzden burada diyor ki elli gün içerisinde eğer yapmak istediğiniz ne varsa buna başlamazsanız bu iş yarım kalır. Yani ne yapacaksınız? Artık tamamlamaya başlayacaksınız sevgili koçlar ve elli gün içerisinde yapmak istediklerinizi bir an evvel cesaret ederek yapmaya çalışın. E, cesaret deyince zaten koç burçları herkesten e, daha cesaretlidir, daha bir cesur tavırlar sergili, sergiler. O yüzden lütfen o liderliğinizi şu elli gün içerisinde de konuşturmaya başlayın dostlar. Çünkü her şey yoluna girecek, girecek. Başladığınız yolu bitireceğiniz bir noktaya gelecek. O kadar söyleyeyim sizlere. Aynı zamanda arkadaşlar elinizi şu şekilde uzattığınızı görüyorum. Bu şekilde uzatmanız birinin elinizi tutmasını, birine destek vermenizi gösterir. Yani bir yardım eli uzatmak gibi. Sevgili koç burçları inanılmaz yardımsever insanlardır. Düşmanı dair olsa ona bile yardım etmekten çekinmez. Ve yani çünkü iç niyeti o kadar temiz ki ondan dolayı söylüyorum sevgili dostlar ve buraya bir yardım eli uzatacaksınız. Birine karşı bir yardım eli uzatacağınızı, maddi manevi birine bir destek ve yardım vereceğinizi gösterir bizlere. Bu yardım elinin karşılığında da inşallah sevgili dostlar rızkınızı alırsınız. Çünkü burada bir yıldız yükseliyor arkadaşlar. Sanki ekinlerin üzerinden bir yıldız yükseliyor. O yüzden bu yorumu yapıyorum.
Yani verdiğiniz yardımlar, yaptığınız yardımlar, iyi niyetliliğiniz, iyimser tavırlarınız sizlere harika bir şey sunuyor. O da hem enerjide yükseklik hem de inşallah motive olduğunuz yerde sizi tabii ki bereket konusunda da motive edecek kararlar, e, durumlar dönecektir diyor. Burada iyiliğinizin karşılığını bulursunuz. Arkadaşlar yolunuz üzeri bir kişiyle rastlaşabilirsiniz. Rastlaştığınız bu kişi sizin daha önce tanıdığınız bir kişi. Fakat hayatınızda karmaşa, karmaşaya sebebiyet vermiş bir kişi olarak görünüyor burada. Neden bunu söylüyorum? Çünkü şemsiye var arkadaşlar. Şemsiye karmaşadan kaçışı bizlere gösterir. Ve burada bunun oluşu arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Ee, daha önce gerçekten karmaşaya sebebiyet vermiş ya da hiçbir olay çözülmeden direkt kaçmaya çalışmış bir kişiyi gösterir bizlere. Bu kişiyle karşılaşabilirsiniz ve diyeceksiniz ki hayırdır, yani ne oldu? Hani kaçtın, o gün bunu yaptın ama şu an seninle karşılaştık. Durum nedir? Deyip böyle bir aranızda bir ayaküstü bir konuşma yaşanılabilir arkadaşlar. Ağırlıklar görüyorum. Ağırlıkların olması sevgili koçlar burada bir şeye hazırlık yapacağınızı, hazırlık yaptığınız yerde gücünüzü göstereceğinizi temsil ediyor. Şurada bir toparlanayım, ben gereken gücü göstereceğim. Maddiyatta mesela maddi anlamda kendimi toparlayayım, bu konuda gücümü göstereceğim. O alımı yaptığımda insanlara kendimi göstereceğim dediğiniz durum da olabilir tabii ki. Maneviyatta da evet biraz hasar aldım ama toplanacağım, toplandıktan sonra geri dönüşüm mükemmel olacak diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir toparlanmak, burada hayata dair bir e, maddi manevi toparlanmayı bizlere gösteriyor sevgili dostum. Yarasa görüyorum. Yarasa arkadaşlar burada sürekli size e, sizin nasıl desem e, sizi zarara sokmaya çalışan, duygusal anlamda zarara sokmaya çalışan, bunlar da kan emici gibi yapıştılar bırakmıyorlar dediğiniz bir kişiyi anlatır sevgili dostum. Burada bu kişinin isminde veya soy isminde Urfa'nın U'su, Edirne'nin N'si, Fransa'nın F'si, bu üç harften birisi olabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu gibi durumlar olabilir. İkili ilişkilere çok fazla dikkat edeceksiniz. İkili iletişimlerde, ikili ilişkilerde gerçekten rövanşta olduğunuz bir durumda olacaksınız. Çünkü iletişiminiz çok kuvvetli, enerjisel anlamda da iki kişinin girdiği iletişim dilinde de enerjinizi bu çok güzel yansıtacaksınız sevgili koçlar. O yüzden bu yansıtmaların karşılığını tabii ki de alacaksınız. Çünkü insanlar size güvenecek. Zaten güvenilir bir burçsunuz. İnsanlar size güvenecek, insanlar size böyle farklı bir açıdan, farklı bir gözle bakmaya başlayacaklar. O yüzden İletişimlerinizde gerçekten güzel bir noktada olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşım. Ve aynı zamanda şöyle resmen burada Fatih Sultan Mehmet gibi böyle bir figür belirmiş yan, e, yan portreden böyle e, bir şey, elde bir mum. Mum demek dileklerin varoluşunu bizlere gösterir. Genelde dilek dilerken mum dikeriz farkındaysanız. Dileklerimiz ışık yolunda ilerlesin diye. Ve <clears throat> sevgili dostlar, burada Fatih Sultan Mehmet gibi bir e, portrenin, yan portrenin varoluşu da arkadaşlar imkansızı başarabilmeyi bizlere temsil eder. Sen imkansızı başaracaksın sevgili Koç burcu. Çünkü inat ettiğin şeyde gerçekten o kadar güzel ilerliyorsun ki sen ilerlediğin yerde çok farklı yerlere gelebilirsin. Bakın o portreyi ben size göstermeye çalıştım. Gördünüz mü? Parmağımın ucunda arkadaşlar bu kavuk olduğunu düşünün. Sakal, sivri gelen bir sakal ve çıkık bir burun net bir şekilde sanki gerçekten dediğime geliyormuş gibi. Eğer dikkatli baktıysanız bunu fark edebilirsiniz. Ve sevgili dostum şöyle söyleyeyim. İki kişiyle aranda e, bir konuda alma verme durumları olabilir fakat dışarıdan iki kişi çok müdahaleci. Bu alım satım işlerinde müdahaleci olmaya çalışıyorlar. Evine aldığın şeylere müdahale etmeye çalışıyorlar. Yani burada müdahaleci birisi var. Bir de sevgili dostlar son zamanlarda tansiyon gibi konulara biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Eliniz ayağınız böyle bir dökülmüş gibi böyle e, tansiyon rahatsızlıkları e, olabilir. Dikkatli olun sadece. Yemenize içmenize dikkat edin. E, güzel beslenin. Başka bir şey söylemiyorum. Bir göz görüyorum ama bu kedi gözü arkadaşlar. Ee, yani hayatınızda nankörlüğe uğramışsanız, size birisi nankörlük yapmışsa sizi hayatınızda izliyor, merak etmeyin. Yaptığı nankörlükle kalmıyor, bir de üstüne izliyor arkadaşım. Yani burada ben buna bunu yaptım ama hani durum ne oldu acaba dermiş gibi böyle bir sizi izleyen bir göz var, onu söyleyeyim. Yani siz o göze oyarsınız, merak etmeyin. <laughs> Yani e, mecazi anlamda söylüyorum tabii ki. Yani Allah korusun kimse kimseyle münakaşaya ya da kavgaya girişmesin yani. Ee, ama izleyeniniz var, merak etmeyin. Bu kişiler izlesinler, enerjinizi yükseltir. İzliyorlarsa onlara çok güzel bir e, bir şeyler sunabilirsiniz. Onları yapabilirsiniz. Yani sunmak derken böyle onlara mutluluğunuzu gösterin ki onlar daha fazla rahatsız olacaklardır. Ve burada sevgili dostum yine bir anahtar görüyorum. beş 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 rakamı var arkadaşlar.
Bir konuda bazı tamamlamalar yaşayabilirsin. Anahtarın senin elinde olduğunu unutma. Çünkü her kapıyı aça- açabilecek güce sahipsin ve elinde de anahtarın mevcut sevgili dostum. Sadece nasıl davranman, davranman ve ne yapman gerektiğini de bilmen gerekir. beş rakamı burada evlatlarla alakalı e, bazı konularda sen o olayı, o durumu çözebileceğini gösteriyor. Evlatlar, kardeşler, kimle, kimlerle aranda bir sıkıntı varsa bunlarla arandaki sıkıntıyı çözersin. Aranızda miras konularıyla alakalı bir durum varsa ayın on beşi ya da on beş gün içerisinde bu miras mevzuları tekrar yeniden e, gündeme gelebilir sevgili koçlar. O yüzden miras konuları biraz daha dikkat çekici e, durumlara geliyor. Eğer miras davanız, miras durumlarınız varsa onu söylemek istiyorum. Çünkü burada e, bu tür şeyler net bir şekilde çıkmış. on beş gün ya da ayın on beşi çok çok önemli günlerden birisi olarak görünüyor burada. Aynı zamanda arkadaşlar burada sanki kalabalık bir şehirde yaşıyorsunuz. Biraz sıkılmış gibisiniz. Bir avuç kalabalığın içerisinde yaşıyorum ama burası benim canımı sıktı. Daha çok böyle son zamanlarda hani kalabalıktan çok daha nezih, daha böyle e, ufak yerleşim alanlarında olmak sizi rahatlatacak gibi duruyor. O yüzden şöyle bir sevgili dostum şey yapabilirsin. E, birkaç günlüğüne böyle bir tatil planın varsa e, tatil düşünebilirsin. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerden e, dolayı karşılığını bekliyorum sevgili dostum ve e, senden de desteklerini bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilgine sunmak istiyorum. Ve şöyle akıtmışken tabağımı da göstereyim sevgili dostum. Ve şöyle kurtu gördünüz mü arkadaşlar? Bu bir kurt, gördünüz mü? Kocaman büyük bir şekilde kurt çıkmış. Kurt nedir arkadaşlar? Kurt demek güç demektir. Kurt demek hızlı organize olabilen ve gücünü toplu bir şekilde gösterebilen bir durumdur. Ve sevgili e, koç burçları destek alacağın insanlar olabilir. Birçok insandan destek alacaksın. Aldığın bu destek karşılığında da gücünü göstereceksin. Haksızlığa uğradığın bir noktada ben bu konuda haksızlığa uğradım diyorsan eğer, birilerinin sana hak vereceğini de unutmaman lazım. Çünkü burada özellikle kendi e, akraba çevrenden, kendi ailenden bir destek göreceğin durumlar var. Yani genelde e, Genelde kurtlar kendi ırklarıyla bir, bir, birlikte bir hani şeydir, birlik kurmayı severler. Ondan dolayı söylüyorum. O yüzden bir birlikten güç doğacağını da bilmen gerekiyor burada. Ya da iş hayatında haksızlığa uğradıysan belki topluca tüm işçilerle birlikte bir e, sonuca varmak için belki sendikalaşma, belki işte başka bir şey, belki işte farklı bir durum, belki işte ortak bir karar alınır, e, işte hakkınız aranılır gibi gibi durumlar ya da ortak böyle herkes e, konuşur, iş sahibiyle konuşur, işte bir şey olur. Yani bu gibi durumlar da olabilir tabii ki. Ve ben burada papağan görüyorum. Sizin her bir yaptığınızı tekrar eden birileri olabilir. Bir diğer ikincisi de renkli bir süreçte tekrar yeniden e, tekrar edecek mutlu anları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir durumdur. Amerika'da böyle sembolize edilir. E, uğurlu olduğu düşünülür genel itibariyle. Eğer evlerin önüne bir papağan gelirse uğur vereceğine inanılır. Her inancın, işte her yerin bir farklı bir inancı var tabii ki. Arkadaşlar burada böyle çifte telli oynarmış gibi biriyle böyle omuzlarınızı çarpıştırıyorsunuz. Eğer karşınıza sağlam bir düşman görüyorsanız gerçekten hani edepli sağlam bir düşman olabilir arkadaşlar. Hani bu düşman dediğim hani çok büyük kötü algılanmasın lütfen. Gerçekten kapışacağınız, gerçekten aranızda kozlarınızı paylaşacağınız yerde hakkaniyetli pa- <laughs> koz paylaşma durumları olacaktır. E, tabii nerede böyle bir şey? Ee, düşmanlarımız gerçekten hakikatli düşmanlar olsun. Yani böyle ipten saptan düşmanlar olmasın tabii ki varsa da. Öyle değil mi? Ve arkadaşlar bir yola çıkabilirsiniz. Ailecek gidilecek bir yolda iki kişi ya da bir kişi aranıza katılabilir. Bu gibi durumlar olabilir. Genelde şey de olurdu ya, köye giderken muhakkak biri çıkardı. Hani hazır siz gidiyorsunuz biz, ben de geleyim falan diye böyle olurdu yani. Aynı onun hesap böyle. <laughs> Bir durum vallahi aklıma da geldi, güldüm şimdi. Tarotlarla devam edelim. Ben burada e, şaman kartlarımı açmak istiyorum sevgili dostlar. Ben çünkü bu kartlarla uyumlandım. Ve bu kartları bugün açmak istiyorum. E şöyle kartlarımı karıştırdım ve niyetinizi açmaya başlıyorum. Ruhunuzun sesini izlemeye çalışın. Ruhun sesi izlenir mi demeyin sevgili dostlar. Yani hayat öyle bir şey sunar ki önünüze, siz e, canlandırmalar yaparsınız. Bazen böyle hani düşünürken canlandırma yapmıyor musunuz gözünüzde, böyle zihninizde? İşte yani zaten Koç burçları e, bu konuda gerçekten çok Üstündürler. Çünkü bir şeyi planlamayı bırakın, bir şeyi hemen yapabilmek ve o konuda ne olacağını önceden kestirebilmek için o çok güzel o öngörüsünü ortaya koyar ve gerçekten o canlandırmaları yapar. Burada da zaten bunu söylüyor. Ruhunun sesini izle. Çünkü ruhun öyle şeyler söyleyecek ki burada hayatında hiç olmadığın kadar bir yolculuğa çıkacaksın diyor. Yani ruhun sana öyle bir yol gösterecek ki düşlerin, ruhun sana o yolu sunmaya başlayacak. Bu yol çok güzel fakat diyor ki bu yola çıkmışsan eğer eskiyi bırak. Dinlen, nefes al ve yeniye doğru yola çık diyor. Sana bu hayat yeni bir yol sunmuşsa eski yolu tercih etme ya da eski yola bakma. Otoriteriniz, otoritenizi göstererek iradeyi eline aldığınız bir durumdasınız arkadaşlar. Zaten Koç burcu, hani biz her zaman deriz, otoriter bir yapısı, yapıya sahip olduğu için siz de o yapıyı demek ki ortaya koyacaksınız. Hiç olmadığınız kadar kendinizden emin ve doğru bir şekilde yola ilerlemeye başlayacaksınız. İhtiyaçlarınızla ilgilenmeniz gereken bir dönemdesiniz. Başkalarını bir kenara bırakın. Evet, herkese yardım etmek, herkese e, koşmak güzel bir davranış. Ama burada diyor ki artık kış geliyor. Yani bir şeyler geliyor. O yüzden senin için ne yapmak gerekiyor? Aynı o karınca ve Ağustos böceği gibi artık çalışıp bir şeyleri biriktirmek ya da bir hazırlık içerisine düşmen gerekiyor diyor burada. Sen de o hazırlık içerisine düş. Başarının ve mutluluğun keyfini sürmeye başlayacaksın diyor. Biriktirdiğin, yapmak istediğin ne varsa onun başarısını ortaya koyacaksın sevgili koçlar. Gerçekten dediğim gibi neyi söylediysem kartlarımda da bunu onaylamaya devam etti. O yüzden bakalım sizin için üç tane kart daha seçeceğim. Bakalım bu üç, üç tane seçtiğim karttan birisi size ne gibi bir işaret verecek? Her videomda olduğu gibi tekrar yeniden şöyle bir işaret kartları sizler için açalım bakalım. Ve şöyle seçiyorum arkadaşlar. Kendiniz için de şu çok baktı bana ya. Şu. Evet. Kendiniz için lütfen seçin bakalım hangi kartı seçmek istiyorsanız ben o karta odaklanıyorum ve ilk kartla başlıyorum. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaşmaya çalış. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka sana zarar verebilir. Dedikodulara dikkat et. Düşmanlıklar olabilir. Koç burcunun düşmanı çok olur. Çünkü e, iyimserliği, inatçılığı, e, başkalarıyla inat işine girmez. Hep her daim kendiyle inatlaşır. Kendiyle inatlaştığı için başarılı olur. O yüzden Bu durumları kıskanan bazı insanlar olabilir. Yanınızda fark etmediğiniz bazı gizli düşmanlar da olabilir. Dikkatli olmanızı istiyoruz sadece. İkinci kartı seçenler içinse yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişmeye başlıyor. Ağla, dövün, üzül ama asla pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. İnşallah güzel günler olacak sevgili dostlar. Anka kuşu e, çıktı. Anka kuşu ve dönüşüm kartımız çıktı. Bu dönüşüm sizlere iyi gelir diye düşünüyorum. Ve üçüncü kartı seçenler içinse işleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Koç burcunda bu fazlasıyla var arkadaşlar. Üşengeçlik çok oluyor kendisinde. Ama bir an önce toparlanın lütfen. İşleyen demir paslanmaz derler atalarımız. O yüzden bizler de e, her daim böyle daha dinamik, daha enerjik olmaya devam edeceğiz. Çünkü ne kadar enerjik olursanız sevgili dostlar o kadar çok e, mutlu olursunuz. E, bu size mutluluk getirir. E, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki her zaman olduğu gibi ve her hafta olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.